Herkese merhaba. Bugün şahane katmerler yapacağız tavada. Biz hem yağlı hem de yumurtalı yaptık. İki çeşidini de size göstereceğim. Yapması çok güzel. Tadı da bir o kadar güzel. Haydi başlayalım. Önce 4 su bardağı unu isterseniz bizim gibi tezgaha dökebilirsiniz. İsterseniz de uygun bir kabın içerisine koyabilirsiniz. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuzu ekledikten sonra 2 su bardağı normal ısıda olan suyu dökmeye başlıyoruz. Suyu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Hamur yumuşak bir hamur olacak. O yüzden yavaş yavaş ilave etmekte fayda var. Suyu ilave ettikçe yoğurmaya devam ediyoruz ve tezgahta kalan unu topluyoruz. Hamurun yoğurma işlemi gördüğünüz gibi biraz uzun sürüyor. Güzel bir yoğurma işlemi yaptıktan sonra çok güzel katmerler elde edebiliriz. Her unun alacağı su miktarı fark edeceği için siz yavaş yavaş ilave edin söylediğim gibi. Annem en son toparlamak için avucunun içerisine çok az su aldı ve öyle yoğurmaya devam etti. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı gayet yumuşak olacak. Burada ele yapışıyor gibi gözüküyor ama topladıktan sonra ele yapışmıyor. Şimdi beze yapacağız. Biz bu hamurdan tam 14 tane beze çıkardık. Bezeler ortalama bir mandalina büyüklüğünde olacak. Siz de yine aynı şekilde yaparsınız. İki hamur üst üste koyup katmeri o şekilde elde edeceğimiz için çiftli miktarlarda bezeler elde etmenizde fayda var. Yani 10 olur, 12, 14, 16, 18 şeklinde. Bu işlemin de ardından açtığımız hamurun arasına sürmek için tereyağını ve sıvı yağını eritiyoruz. Yaklaşık 1,5 yemek kaşığı tereyağı ve yarım su bardağı da sıvı yağı eritiyoruz. Ve artık hamurları açmaya başlıyoruz. Bol bol unladığımız bezeyi açmaya başlıyoruz. Sırasıyla 2 tane hamur açıyoruz. Yani 2 tane lavaş elde etmiş olacağız. Aralarına da yağ süreceğiz. Açacağımız hamurun büyüklüğü ne çok büyük olacak ne de çok küçük olacak. Orta büyüklükte bir hamur açacağız. Daha sonra tekrar şekil verirken zaten tavamızın büyüklüğünde açmamız yeterli olacaktır. Ama bunu açarken hamurumuzun büyüklüğü biraz büyük olacak. Yani söylediğim gibi orta büyüklükte yeterli olacaktır bizim için. Zaten daha sonra tekrar açıp şekil vereceğiz. Hamurun kalınlığı da çok kalın olmayacak, ince olacak şekilde açıyoruz. Zaten video ilerledikçe nasıl yapmanız gerektiğini en ince ayrıntısına kadar gösteriyorum. Çok rahat bir şekilde yapmak istediğiniz zaman yapabilirsiniz.
İki tane hamurumuzu açtık ve üzerine erittiğimiz tereyağı sıvı yağ karışımını döküyoruz ve her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Yağın her yere eşit şekilde gelmesi çok önemli. Lezzetli olmasının en büyük sırlarından bir tanesi de bu. Gördüğünüz gibi annem hamuru katlayarak her yerine yedirmeye çalışıyor yağı. Daha sonra da ikinci hamuru üstüne koyuyor. Ve aynı işlemi ikinci hamur için de yapıyor. Onun da üzerine yağ döküp her yerine sürüyor. Ve bu hamurun da üzerine yağ sürdükten sonra rulo şeklinde sarmaya başlıyor. Ve rulo haline getirdikten sonra gül şeklinde sarıyor. Bu aşamadan sonra, yani şeklini verdikten sonra hamuru dinlenmesi için bir kenara alıyoruz. Siz isterseniz yaparken bir gün önceden yapıp ertesi sabaha pişirebilirsiniz. Buzdolabında da bekleyebilir yani hamur. Ve gördüğünüz gibi hamur dinlendi. Artık iyice açıp pişirme işlemini yapmaya başlayabiliriz. Zaten içi yağlı, çok rahat şekilde de açılacak, şekil vereceğiz. Bundan sonra sadece pişirme işlemi kalıyor.
Yuvarlak şeklini de verdik ve artık önceden ısıttığımız tavada pişirmeye başlıyoruz. Çevirerek pişirelim ki her yanı eşit şekilde pişsin. Hamuru sabit tutarsak bir tarafı kızarır, bir tarafı daha az pişer. Bu yüzden çevirerek pişirmek önemli. Videonun başında da söylediğim gibi bazı yöreler bunu yumurtalı tercih eder, bazı yöreler yağlı, fark etmez. Biz ikisini de göstereceğiz. Pişerken üzerine yumurtasını sürüyoruz. Bu arada yumurtanın sadece sarısını sürüyoruz arkadaşlar. Orayı da atlamayalım. Yumurtasını sürdükten sonra altını kontrol ediyoruz ve kızardıysa çeviriyoruz. Bakın böyle nar gibi kıpkırmızı çok güzel oluyor. Aynı şekilde yumurtalı tarafı da böyle pişecek, kızaracak, çok güzel olacak. İsterseniz yağlı severseniz bu tarafına yağ da sürebilirsiniz. İsterseniz yağ sürmeden sadece üst tarafındaki yumurtayla yetinebilirsiniz. Videonun sonunda göreceksiniz. Zaten rulo haline getirmiştik. Gül şeklini vermiştik ve açtık. İçini açtığımızda yerken böyle tel tel olacak, ayrılacak. O kadar lezzetli ve güzel görünüyor. Mutlaka ama mutlaka bence denemelisiniz. Dediğim gibi çevirerek pişirdik. Gördüğünüz gibi her tarafı kızardı. Çok güzel oldu. Şimdi yağlı olanı göstereceğim size. Yağlı olan da isterseniz diğer kullandığınız yağdan kaldıysa onu dökebilirsiniz ya da isterseniz tereyağı da eritebilirsiniz üstüne. Biz kalan yağı döküyoruz. Bol yağlı sevenler bol bol yağ dökebilir. Bu bizim için yeterli olacaktır. Her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra yine az önceki işlemi yapıyoruz ve çevirerek pişirmeye devam ediyoruz. Az önce de söylediğim gibi bakar mısınız, aşırı lezzetli duruyor. Her yeri kızardı. Bu yumurtalı olan katmer bence herkesin seveceği bir lezzet. İçine bakın tel tel, o kadar güzel ki. Tarifimi deneyip yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen videomu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Herkese iyi günler.